Her zaman yapılar vardı. Yapılar kurulmaya niyet vardı. Fakat bu otuz yılın yüzde yetmişinde umumiyetle bu yapıdan yararlanan takım Galatasaray oldu. Bunun en önemli örneğini söyleyeyim. Galatasaray'ın Fatih Terim zamanında bir Rize maçı vardır. Bilerek, isteyerek, göstererek, görerek hakem rezil etti maçı. Türk hakemliğinin on bir Eylül dedim. Bu yapıdan otuz yıl içinde her takım yararlanmıştır ama en fazla yararlanan takım Galatasaray'dır. Bunu hep söylüyorum. Bu sene Galatasaray'ın yararlanamadığı bir yapıyla karşı karşıyayız. Bu sene yapıdan yararlanmaya kalkan takım her ne kadar zaman zaman bazı maçlarda hakem mağduru da olsa Fenerbahçe'dir. Çünkü Kayseri Fenerbahçe maçına var hakemi Yaşar Kemal Uğurlu'yu atıyorsan şu anda yapıdan yararlanmaya çalışan takımın Fenerbahçe olduğunu söylerim. Çok net söylerim.